Her yıl bugün olur otuz Ağustos. İçime bir ordu havası dolar. Valilik binasında tebriklerin kabulü. Çelenklerin sunulması. Sizleri başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal etmiş kahraman şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından Büyükşehir Belediye Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı söylemeye
Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin amin Allahu Ekber. Türk eriyiz.
Mektup gelmiş, al bak boynumun borcu. Dumanlı dağları içer içer ah çeker zavallı. Dumanlı dağlar başı içer içer ah çeker zavallı.
Yektir Allah! Yektir Allah! Yektir Allah! İllallah! Rahat!
Değerli protokol, kıymetli konuklar, sizleri şanlı bayrağımızı saygıyla selamlamaya davet ediyorum.
Durmadan dalgalanır şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı.
Bursa Mehteran Takımı,
Yurt için savaşmak bir şanlı ün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan kanlar Türk'ündür. Bayrağa renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Sen böyle yürürken tuğla, sancakla Türk'ün savaşları geliyor akla. Sanki bir gelincik tarlası, iki sevgilinin kavuşması.
Garnizon Tören Birliği,
Göğü bir fecre sarar açtığımız bayraklar. Yurdu topraklara mıhlanmış adımlar saflar. Çarpar ecdadımızın nabzı damarlarda bugün, koşar üç kıtada nal sesleri hala Türk'ün. Bir kağıt parçası üstünde bakarken Hind'e, on asır Gazneli Mahmud'u bulur kalbinde. Yeni rüyalara daldıkça bugün ırkım için olan, yakasın Rumeli'nin pençeyi himmetle alan.
Jandarma Özel Hareket Komandolar ve Alpler,
Adı üstünde benimdir o şehirler, köyler. Nice dağlar, tepeler ismimi hala söyler. Ben miyim elbet şu Çanakkale'yi göğsüyle tutan, kara topraklara Evladını vermiş uyutan, giydi al kanlarımın tuncunu yıllarca etim, boğdu son düşmanı, yurdunda benim iskeletim.
Bursa İl Jandarma Komutanlığı Köpek Timleri.
Emine, yüreğinde hak aşkı, imanı zemzem suyu.
Çevik Kuvvet Ekipleri.
Yurtta sulh, cihanda sulh amacımız her işte. Türk, övün, çalış, güven, bekleyenin var işte. Hudutta ordu bekler, dahilde biz bekleriz. Biz kanunun rejimin timsali, polisleriz.
Çevik Kuvvet Atlı Polis Grup Amirliği.
Halkın hizmetindedir bizim bütün varlığımız. Doğrulukla incelik ayrılmaz şiarımız. Hudutta ordu bekler, dahilinde biz bekleriz. Biz kanunun rejimin timsali, polisleriz.
Gemlik Askeri Veteriner Okulu ve Eğitim Merkez Komutanlığı Köpek Timleri ve Atlı Birlikleri.
Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf, korkak düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler. Dile gelince otuz asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtına arttı büyük gazi. Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyete, kavuştuk istiklal ve hürriyete.
Bursa Emniyet Spor Kulübü.
Değildir zindan artık bize Anadolu'muz, Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal
Emniyet Araçları.
Bugünü adım gibi iyi bil, daima an. Türk adında bir millet yok denildiği zaman. Tarihler dize geldi ve şaştı bütün Cihan doğdu eşsiz bir güneş, o kurtardı vatanı. Parlayınca kılıçlar, ufuklar kızıllaştı. Ordu bir sel olarak bütün setleri aştı. Türk istiklal uğrunda kahramanca savaştı. Bu otuz Ağustos'tur, iyi bil.
Emniyet motorize ekipler.
Çınlasın kulağında Dumlupınar zaferi. Zaferi zaferle tat, çalış, hiç kalma geri. Hedefin yükseliştir, ey Türk genci ileri. Eşsizliğe dönmeli bu vatanın her yanı.
Emniyet araçları.
Bugün Ağustos'un otuzu, yüreklerde yanar ince bir sızı. İmanlı göğüsler hep durdurmuştur arsızı. Türk yurdunu çiğnetmedi kahraman Türk ordusu. Bugün Ağustos'un otuzu, Afyon'a sorun bizi. İzmir iyi bilir o eşsiz lideri. Bugün Türk'ün en büyük zaferi.
Trafik motorize ekipler.
Bir çığ olduk, koptuk Orta Asya'dan. Bu bayrak, bu toprak için. Coştukça kaynadı damarlarda kan. Bu vatan, bu bayrak, bu toprak için. Irmaklar misali coşup taşmışız. Küheylanla Altaylardan aşmışız. Zaferlerden zaferlere koşmuşuz. Bu vatan adımız var şanımız kadar. Her gün ufkumuzdan bin şimşek çakar. Bu millet isterse cihanı sarsar. Bu vatan, bu bayrak, bu toprak için.
Jandarma motorize ekipler.
Bugün güneş sevinçli, gülümsüyor yurduma. Vatanı Saran düşman ermemiş muradına. Bakın nasıl kaçıyor hiç bakmadan ardına. Zafer Türk milletinin kavuştu öz yurduna.
Jandarma araçları.
Dört yıl gece gündüz savaşmıştık durmadan. Rahat nefes almadık vatanım kurtulmadan. Ölümü yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağa kanını dalı çalmayanın gözyaşı.
otuz Ağustos Zafer Bayramı. yirmi altı Ağustos'ta başlayan büyük taarruzun zafere ulaştığı bir gün. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere şehitlerimizi, gazilerimizi hepsini minnetle anıyorum. Bu büyük zafer sayesinde Türk ulusu bu coğrafyada kalmış ve hep birlikte barış ve huzur içerisinde yaşamaya devam etmiştir. Bu zaferin sağlanmasını olanak sağlayan milletimize gerçekten minnet borçluyuz. Onların sayesinde bugün burada sağlıkla, huzurla bu coğrafyada yaşıyoruz, Türkiye'de yaşıyoruz. Onun için o insanları, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere büyük taarruzun başlamasına bir müddet kala milleti meclisi açık tutarak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açık tutarak, orduyu da organize ederek hazırlayıp yirmi altı Ağustos'ta başlamış olduğu o büyük taarruzla otuz Ağustos'ta ki kısa bir süre içerisinde emperyalistlerin çok uzun sürede bu savaşın süreceğini iddia etmelerine rağmen en son dokuz Eylül'de düşman denize dökülerek büyük bir zafere, büyük bir değişime, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna imza atılmıştır. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi minnetle şükranla anıyorum. Bu akşam bu coşkuyu Bursa'da en iyi şekilde, en güzel şekilde kutlamak için Büyükşehir Belediyesi olarak her türlü hazırlığımızı yaptık. Saat on dokuz otuz itibariyle tarihi binamızın yanından başlayacağımız yürüyüş, Türk bayraklarımızla birlikte, meşalelerimizle birlikte eski stadyumun alanında son bulacak. Altıparmak Caddesi üzerinden devam edecek olan yürüyüşümüzle birlikte Eski stadyumda son bulacak olan e, yürüyüşümüzde sonra hemen akabinde sanatçımız Göksel sizlerle, Bursalılarla, hemşerilerimizle buluşacak. Onun için bu coşkuya tüm Bursalıları davet ediyorum. Gençlerimizi ve her yaştan insanı bu coşkuyu kutlamaya, bu coşkuyu büyütmeye davet ediyorum. Akşam görüşmek üzere.